Yıl 1941. Cahit Sıtkı Edremit Ilıca Sahil Muhafaza Taburu'nda yedek subay olarak başlar askerliğine. O yıllarda yedek subay sayısı az olduğundan her yedek subaya bir emir eri verilmektedir. Birliğine gittiğinde bölük yazıcısından künye defterini ister Cahit Sıtkı. Kendisine emir eri seçmek için sırayla isimlere bakarken birden bir isim dikkatini çeker. Abbasoğlu Abbas. Bu isim şairi çocukluk günlerine götürür. Büyük annesinden dinlediği bir masalı anımsar. Vaktiyle bilmem ne memlekette hüküm süren bir padişahın oğlu rüyada gördüğü selvi boylu, sırma saçlı, mavi gözlü, son derece dilber bir kıza aşık olur ve sevgilisini bulmak ümidiyle yollara düşer. Bütün aşk masallarında olduğu gibi başına bir sürü felaketler gelecektir. Aşk demek imtihan demektir. Serden geçip yardan geçmeyen muradına nail olur. Bereket versin, daha ilk adımı bizim sevdalı şehzadeye uğurlu gelir. Bir kuyunun yanından geçerken takatten düşmüş, ak saçlı bir ninenin kuyudan su çekmeye uğraştığını görünce dayanamaz, koşar ninenin suyunu çeker. Buna son derece memnun kalan kadıncağız şehzadenin sırtını okşar ve saçından kopardığı iki teli ona vererek der ki, "Oğlum, başın darda kaldığı zaman bu iki kılı birbirine çakarsın, bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir Arap çıkar karşına, korkmayasın. Adı Abbas'tır. Karnın mı acıkmış? Abbas demen kafi. Derhal sana mükellef bir sofra kurar. Yırtıcı hayvanlar arasında mı kaldın? Abbas'tan başka kimse kurtaramaz seni. Uykusuz gecelerde yarın hicranı ile mi yanıyorsun? Abbas ne güne duruyor? Sevgiline kadar uzakta olursa olsun alıp getirir, seni şad eder. Bu iki kılı iyi muhafaza et oğlum. Onlar sayesinde selamete çıkacaksın." Cahit Sıtkı büyükannesinden dinlediği ve etkilendiği bu masalı hiç unutmamıştır. Sonrasını şöyle anlatır. Bölüğü içtima ettirip gözüme kestirdiğimi seçmeye gönlüm razı olmadı. Bölük yazıcısından künye defterini istedim. Şu Anadolu'muz ne zengin memleket ya Rabbi. Pötürgeli Hasanlar, Aksekili Ömerler, Akçaabatlı Hakkılar, Malatyalı Osmanlar, Erzincanlı Mehmetler, neler de neler. Kim bilir bu Anadolu uşaklarının her birinde ne cevherler vardır. Yaprakları çevirmeye devam ederken Abbasoğlu Abbas ismi gözüme ilişti. Durdum. Bu sayfaya daha muhabbetle eğildim.
331 doğumlu Midyat'ın Cobin köyünden. Masaldaki Abbas aklıma geldi. İçimden acaba dedim ve kendi kendime gülümsedim. Vakit öyleydi. Bölük talimden dönmüş olmalıydı. Nöbetçi çavuşu çağırttım. Yemekten sonra Abbasoğlu Abbas'ı bana göndermesini tembih ettim. Öğle saatlerinde kapı çalınır. Karşısında civan mert yiğit biri selam çakıp "Abbasoğlu Abbas, emret komutan" der. Aslında sakat eli yüzünden çürüye ayrılmış bir askerdir Abbas. Aralarında şöyle bir konuşma geçer. Nerelisin? Memleket Mardin, kaza Midyat komutan. Sen benim emir erim olur musun? Sen bilir komutan. Askere eşyalarını toplamasını ve kendi evinin altındaki boş yere taşınmasını söyleyen şair, zamanla Midyatlı bu askerin zekiliği ve sıcaklığından etkilenir. Abbas her sabah erkenden kalkar, şairin tüm ihtiyaçlarını ondan herhangi bir istek gelmeden düşünüp yerine getirir. Zamanla aralarında komutan asker ilişkisinden daha güçlü bir bağ oluşur. Bu saf ve temiz Anadolu çocuğundaki sadakat ve temiz yürekten çok etkilenen şair zaman zaman karşısına alıp dertleşir onunla. Akşamları rakı sofrasını kurup en güzel kızartma ve mezeleri hazırlar Abbas komutanına. Aralarındaki duygu bağları iyice güçlenir. Yıldızlı bir akşam gecesinin bir keyif sonrasında çakır keyif Cahit Sıtkı'nın aklına önce İstanbul, sonra da Beşiktaşlı sevgilisi düşer. Sen İstanbul'u bilir misin Abbas? Bilir komutan. Orada bir Beşiktaş var, bilir misin? Bilir komutan. Ben orada acemi birlikteydim. Orada benim bir sevgilim var. Sen bana kaçırıp onu getirir misin? Elbet komutan. Sabah olur. Cahit Sıtkı bakar ki Abbas yeni asker kıyafetleri giymiş, tıraş olmuş, hazırlanmış. Cahit Sıtkı sorar. Hayırdır Abbas, neden böyle hazırlık yaptın? Ben İstanbul'a gidecek komutan. Ne yapacaksın sen İstanbul'da? Sen söyledi bana, ben gidecek, sana sevgiliyi getirecek. Gözlerindeki hüznü ve gözyaşlarını gizlemek istercesine arkasını dönüp kapıyı çarpar ve çıkıp gider şair. Fakat bu mert askerin yüreği sevgi dolu Anadolu çocuğunun samimiyeti ve sıcaklığından duygulanır. Akşam olur. Ağaç altında rakı sofrası kurdurur yine ve Abbas'ı karşısına oturtur. Birlikte yer içerler ve Cahit Sıtkı o ünlü şiirini kağıda döker.
Haydi Abbas, vakit tamam. Akşam diyordun, işte oldu akşam. Kur bakalım çilingir soframızı. Dinsin artık bu kalp ağrısı. Şu ağacın gölgesinde olsun, tam kenarında havuzun. Aya haber sal, çıksın bu gece, görünsün şöyle gönlümce. Bas kılıcı sihirli seccadeye, göster hükmettiğini mesafeye ve zamana. Katıp tozu dumana, var git, böyle ferman etti Cahit. Al getir ilk sevgiliyi Beşiktaş'tan. Yaşamak istiyorum gençliğimi yeni baştan. Cahit Sıtkı Tarancı'nın bu şiiri sevgili Kez Aci'nin seçimi. İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Güzel bir pazar günü. Biraz puslu düne göre ama sıkıntı değil. Gene de gayet yumuşak bir hava var. Eminim birazdan bu poları falan da atacağız üzerimizden. Şu anda daha güneş tam tepeye çıkmadı, kendini göstermedi. Bugün bir planım var. Sizler Instagram'dan da bana yolladınız. Ben de o videoyu görmüştüm ve çok beğenmiştim yapılanı. Şimdi ben onu daha önce denedim ama dallar kuruduğu için çıtır çıtır kırılmıştı. Şimdi bir daha deneyeceğim. Hazır söğütler yeni kesildi. İnce dallarıyla bakalım olabilecek mi? Dallarla örgü yapmaya çalışacağım. Yani küçük bir çiçeklik olabilir, bir ağaç etrafı olabilir. Şimdi önce kazıklar için dallar alacağım. Sonra en ince dalları da örgü için alacağım. Karşıya geçiyorum.
Gel. Ne versem buna? Ot. Al. Karagöz. Gel annem gel. Bak şaşırdı şimdi.
Ha bu gelmiş ya.
Geldi geldi. O gün akşam geldi. O nereye gidiyor bilmiyorum. O tarafa doğru.
Ama ben nerede görüyorum biliyor musun?
Ha.
Ta o şeyde sarı bina var ya.
Ha.
O taraflarda görüyorum ben onu.
Allah Allah. Kime gidiyor? Besliyor demek ki birileri bunu ki oralara gidiyor.
Aynen.
Aklıma yani kötü kötü şeyler geldi. Ay insan var ki çok bağlanıyormuş meğer.
Aynen ya.
Bak. Ay. <laughs> Gel bakayım Karagöz ne yapacak mı?
Olabilir.
Ne yapacak mı? Aha bu korktu. Gel. <laughs> Senden korktular. Senden korktular. Ağzını burnunu senin var ya.
Bak bak sarmaşıyor onlar da.
Senin bak. <laughs> Ha ben yapınca olmuyor. İlla anan yapacak. Ha. Yasemin kahve içmedin değil mi?
Yok içmedim.
Tamam. Bak bak aportta bekliyor. <laughs>
Öteki dövmek için hazır.
Aslında oynaşıyorlar. Yani kavga değil.
Evet.
Bayağı bir boğuşma. Hani erkek çocuklar nasıl boğuşur?
Ha. Sen de oyna. Git. Git oyna hadi git. Git sen de oyna git. Git oyna git. Aşağı inmesin.
Hem istemiyormuş gibi yaptı hem de geldi bak şimdi alacak, kendi dalaştı. <laughs>
Bak. Gel bu bilmiyorum gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel.
Bak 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 kim geliyor, bak kim geliyor, bak. Bak kim geliyor bak.
Fatih'te var.
Koş koş koş. Koş.
Ne yapıyorsun?
Kim geliyor, koş.
Yasemin senin bir işini bir gün idare edeceğim. Yoğurdunu çıkarayım arabanın. Yarın onu.
Annem büyümüş, biz buna diş buğdayı yapalım. Annem senin dişlerinde mi geldi? Ay, ay anası da severmiş. Hakikaten sen diyorum ya, sırtına bir torba yap, bunu as. <laughs> Uyudu değil mi? Annem. Evet Yasemin, sen bundan vazgeçemezsin artık.
Asla. <laughs>
Satabilecek mi bunu?
Kesemem de satamam da.
Artık bu yaşadığı kadar yaşayacak değil mi?
Aynen.
Gökyüzü çok güzel. Şey gibi böyle fırça darbeleri yapılmış gibi.
Aynen.
Hii. Bak bu tarafta öyle değil.
Aynen.
Aa, bayıldım mı? Ay bir an var ya, kafayı bir kaldırdım.
Değişik bir desen olmuş.
Çok güzel olmuş. Sanki bak şu tarafta bir alev, şömine alevi gibi.
Evet.
Böyle baktığın zaman deniz gibi görünüyor.
Evet.
Ay. Oh, oh.
Allah. Hadi gel. Kalk. Kalk gidiyorum ben, yürü. Gel. Gel, uyuyormuş o bayağı.
<laughs> Kalktı hani önce ne oluyor?
Hadi yürü. Yürü, bulaşık yıkayacağız. Sen ben yıkayacağım, sen doğuracaksın, yürü.
Bir el at ananın işlerine, yardım et.
Aynen.
Vay be, demek ki <laughs> her aletin yaptığı iş başkaymış. Ben de diyordum tahra niye bu kadar önemli buralarda? Bak, ağaç keserken mutlaka yanlarında bulunuyor. Ateş yakacaklar mesela, hemen tahra alıyorlar ellerine çünkü çalılar bununla hemen küçültülüyor. Şu burun çok güzel çekiyor. Ben de diyordum şu burunun ne gereği var böyle kartal burnu gibi, karga burnu gibi. Ama varmış bir gereği. Elim her seferinde daha da pratikleşiyor. Eğer yüzeyinde yara bere yoksa ağacın çok güzel böyle peynir dilimi gibi. Güneş de artık iyice yakmaya başladı. Sabahleyin biraz kapalı gibiydi hava. Düne göre ay dedik soğuk. Ama tekrar bu saat olunca ısındı. Bak şimdi burada bir, ya ben gökyüzünü göstereyim size. Gel annesinin güzeli gel. Oo, aman bak şimdi. Bak şimdi.
Bu mor, bu beyaz, bu nergis soğanlı.
Oo, oo, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bunlar gölgede de oluyor değil mi? Çünkü sizin orada gölgeydi.
Gölge güneş çok.
Şuraya yapacağım.
Çok çok gölge değil ama.
He, tamam.
Çok gölge değil. Yarı yarıya.
Tamam. Bu şimdi ne renkte?
Bu beyaz, nergis bu.
Hah, tamam. Ayıracak mıyım bunları?
Ayırmasan da olur, ayırsan da olur. Ayırma.
Tamam. Ne yapıyor Kezban teyzem?
O İyi, başı yukarı güneşte oturuyorduk.
Keşke getirseydim be.
Bir saat. Bu hafta getiremem çünkü neden? Geçen gün bir mal aldım.
Heh.
Şu cevizlere yakın, şu kirazın dalları gibi ıhlamur aldım yer dikimi.
He, onlarla uğraşacaksın.
Şimdi onları sökeceğim. Onları getireceğim buraya dikerken
Gelecek Tarım'da kanalında izlemiştim. Yabancı kanallarda da izledim ama bugünlerde dolaşımda olan o ve sizlerden de Instagram'dan veya YouTube'da yine yorumlarda bana ondan söz edenler oldu. Video gönderen oldu Instagram'dan, Facebook'tan. Evet, ben de zaten böyle bir <laughs> düşüncem vardı. Deneyeyim dedim çünkü çok hoş görünüyor. Yani şuraya bir maydanoz için böyle bir yer yapayım bakalım nasıl olacak. Çerçevesini oluşturduk şimdi. Sıra geldi ince dalları sarmaya. Bundan sonrası artık sabır işi. Gerçekten böyle sabırla tıkır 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 bunları sarmak inşallah olur. Ve bu arada şu makas, Necla Hanımcığım teşekkür ediyorum. Ne kadar işe yarıyor. Yani elimin altında bu olmasa o dalları neyle temizlerdim bilmiyorum. Hani küçük bir el testeresiyle falan yok. Bunun kadar pratik olmuyor. Bu muhteşem pratik bir alet. Evet, şimdi ince dalları alıp geleyim. Onları sarmaya başlayalım. O videoda, yani Gelecek Toprak'ta kanalındaki arkadaş böyle demet halinde bir kenarda duruyordu. Satın alınmış, hani temizlenmiş, böyle bir şeyle yapıyordu. Bakalım bu dallar kırılmadan olabilecek mi? Deneyeceğiz valla. İnşallah olur. Bu kadar emek heba <laughs> olmasın. Ve sonra da buraya şimdi gübresini falan koyacağım. Ondan sonra da zamanı geldiğinde maydanoz ekeceğim.
Evet. Galiba oldu. Oldu oldu. Önce zeminle karton sereceğim. Üzerine birazcık çalılar malılar, kuru ama. Bunlar değil. Bunlar yeşerir yoksa. Ondan sonra buraya maydanoz ekeceğim. Ama tabii şu anda biz Şubat sonu, Nisan'da. <laughs> Oluş. Gitme, gel. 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 Nerede bal kız? Ben bunun üzerine şunu zımparalamıştım ki komşum yeni bir üst getirdi. Hem bundan daha büyük hem daha oturaklı bir şey. Evet, şimdi dedi ki bunu gölgeye al, hemen dedi zımparalama. Onun için bizim sehpanın işi hemen bitmiyor. Çok sevindim buna çünkü bunun ortasında şöyle hafif kurt yenikleri vardı. Onları diyordum talaş ve beyaz tutkalla doldururum, bir de çatlaklar falan. Ama bu çok güzel. Dokusu da çok güzel. İşte sağ olsun komşularım. Evet, şimdi oturduk komşularla akşam çayı muhabbeti yaptık. Bugün şey gibi kabul günü tabakları hazırladık kendimize. Yani keyif yaptık. Hafta sonu ya, arada da böyle keyif zamanları lazım. Ve bir baktık ki hava kararmış. Hava soğudu da. Sobamızı yakalım, içeriye girelim. Evet, ben bile üşümeye başladım. Yani soğuğu hissettim. Şapkamı çıkarmıyorum. Çünkü evet, bu lekeler güneş lekesi. İnşallah yani bu yaz daha da koyulaşmaz. Dikkat ediyorum ama bilmiyorum. Neyse, aman bütün dert bu olsun. Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kuş sesleriyle dolu bir Alankıyı akşamı. Yasemin'le plan yaptık. Yarın oraları tamamen iki koldan temizleyeceğiz. Çünkü kesilenlerden arta kalanlar Evet. Bugünkü hedefime ulaştım. O beni çok mutlu etti. Çünkü bugünkü hedefim bu dallarla o örgüyü yapmaktı. Yaptım, bitirdim. Başarabilmiş olmak da ayrıca güzel. Haydi girelim artık, girelim içerilere.